Spor Toto Süper Lig'de 19. haftadan öne çıkan 5 detayla karşınızdayız. Fenerbahçe ile Rizespor arasındaki maçta 1 Ocak 2014'ten bu yana ligde en çok gol atan iki oyuncu Fernandao ve Kweuke karşı karşıya gelecek. Beşiktaş'ta Jose Sosa son 4 lig maçında 3 gol ve 2 asistle siyah beyazlılara toplamda 5 golde katkıda bulundu. Trabzonspor'un teknik direktörü Hami Mandıralı 565, Şenol Güneş ise 535 ile Bordo Mavililerin tarihinde en çok maçı çıkan ilk iki isim konumunda. Galatasaray'da 5 asist yapan Sami Sarıoğlu, ligde Eren Albayrak'la birlikte en fazla asist yapan iki savunma oyuncusundan biri. 18 maç sonunda en çok gol yediği sezonu yaşayan Galatasaray 41 kez ağları havalandırırken ilk 18 haftada daha çok gol attığı sadece 7 sezonu bulunuyor.